Selam arkadaşlar. Gerçekten kendimle gurur duyduğum bir tabak oldu. <laughs> O kadar lezzetli oldu ki yani manyak bir şey bu. Bu arkadaşa nasıl bir isim koysak şöyle diyelim. Marine edilmiş istiridye mantarlı kremalı makarna. İstiridye mantarı çok seviyorum ama çok pahalı yani sürekli mutfağımıza giren bir lezzet değil. O yüzden bunu hakkıyla yapmayı istedim. Nasıl yapsam falan diye düşündüm. Ortaya böyle bir şey çıktı. Biliyorum mantarlar asla yıkanmaz. Özellikle Müge Şef'in kulakları çınlıyordur ama benim içim rahat etmiyor. Yapacak bir şey yok. Balzamik sirkesi, soya sos, sweet chili sos, zeytinyağı ve balla birlikte on beş yirmi dakika istiridye mantarlarımı marine ettim. İki diş sarımsağımı yuvarlak yuvarlak doğradım. Az bir şey tereyağı ve zeytinyağıyla önce onları kavurdum. Sonra mantarları ekledim. Mantar suyunu salacak. Suyunu çektikten sonra ters düz yapıyorum. İki tarafı da kızarmış oluyor. İki taraf da eşit kızarınca marineden kalan suyu ekliyorum. Onları güzelce çektiriyorum. Glaze ediyoruz. Birazcık yeşilliğim var. Dereotu, taze nane, maydanoz. Yarısını mantara ekledim. Yarısını ayırdım. Makarnaya ekleyeceğim. Mantarı pişirdiğimiz tavayı yıkamadan sos tavası olarak kullanacağız. Ocağımızın altını yaktık. Ben bitkisel krema kullandım. Kremamı ekledim. Bir kepçe kaynayan makarna suyumdan koydum. Tuz, karabiber, süzülmüş makarnayı ilave et. Karıştır, otları ver, karıştır. Servis. Allah'ım çok güzel oldu ya. İyi ki yanına pilav yapmamışım. Dedim acaba yanına pilav mı yapsam? Şey düşündüm bir de şehriye pilavı da çok yakışır. Şehriye pilavı da yapabilirdim ama üşendim. Çünkü onu yaptığım zaman karamelize soğanlı yapıyorum.